BirGün T V'den herkese merhabalar ve dokuz Nisan'da Y S K'ya e, listeler teslim edildi. dokuz Nisan tarihi merakla bekleniyordu. on üç parti tek, on üç parti ittifak halinde toplamda yirmi altı parti geçici listelerini Y S K'ya verdi ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimleri için e, artık kimlerin aday olduğu e, listelerde yer aldı. Tabii sürprizler var, e, hüsranlar var, beklentileri olan ancak aday yapılmayan kişiler var. Cumhur İttifakı A K P içerisinde sürpriz isimler var. E, Millet İttifakı'nın listeleriyle ilgili tartışmalar var. E, tüm bu tartışmaları ve e, adaylar belirlenirken neler yaşandı, süreç nasıl ilerledi? BirGün muhabiri Hüseyin Şimşek'le konuşacağız. Hüseyin, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, öncelikle dokuz Nisan'a giderken hep tartışıyorduk. E, hatta bazı kulis bilgileri de kamuoyuna yansıyordu ama e, yine her aday listesinde yaşanan gibi sürprizler, e, hüsranlar, e, karşılanmayan beklentiler e, yine önümüzde yer alıyor. Nasıl gelindi bu sürece? E, son olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin gece boyunca ertelenen bir liste süreci de vardı. Öncelikle en başından başlayalım, daha sonrasında ittifaklar özelinde e, konuşmaya devam ederiz.
Tabii. Evet, e, partiler senin de söylediğin gibi on üç siyasi parti tek başına seçimlere girecek. on üç siyasi parti ise ittifaklarla seçimlere dahil olacak. E, Türkiye seçim, gelecek seçimlerde dört ayrı ittifakla seçimlere, e, seçimleri karşılayacak. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, Emek ve Özgürlük İttifakı, Ata İttifakı ve ayrıca beşinci ittifak olarak Sosyalist Güç Birliği e, seçimlerde yer alacak. E, hemen bu ittifakların listelerine değinmek gerekiyor öncelikle. E, aslında geçen sene seçim kanununu değiştiren iktidar partisi e, ittifakların e, toplam oyunun barajı geçmedeki etkisini değiştirdi. Artık e, geçen önceki seçimde olduğu gibi ittifaka dahil olan siyasi partiler tüm illerde e, barajı, ittifak barajı geçtiğinde tüm illerde barajı geçmiş sayılmıyorlar. Artık her partinin ittifak içerisinde yer alsa bile tek tek seçim bölgelerinde barajı geçmesi gerekiyor milletvekili çıkarabilmesi için. Aslında bunu Cumhur İttifakı gelecek geçen yıl yaptığında e, Millet İttifakı'nın veya diğer ittifakların parçalı halde seçimlere girip kendisinin tek girmesi durumunda ciddi bir avantaj sağlayacağını düşünerek bunu yaptı. M H P ile de böyle bir anlaşma sonucunda seçim kanunu değiştirdi. Ancak e, en büyük buradaki kriz e, beklenmedik bir şekilde Cumhur İttifakı'ndan çıktı. Cumhur İttifakı seçimlere dört ayrı siyasi parti listelerini kullanarak girecek ve e, seçim kanunundaki bütün değiştirdiği seçim kanunundaki bütün avantajları da bu yolda yok etmiş olacak. E, buraya gelişin aşama öncesi var tabii ki de M H P ve A K P'nin Büyük Birlik Partisi ile de birlikte tek listede seçime girmesi bekleniyordu. Fakat yeniden Refah Partisi'ne ilişkin tartışmalı bir hesap yapıldı. Refah Partisi'nin ittifaka dahil olması, e, gene Milli Görüşçü bir diğer parti Saadet Partisi'nin C H P listelerinden seçime girmesi durumunda e, Milli Görüşçülerin bir şekilde A K P'ye oy vermeyen Milli Görüşçülerin Refah Partisi'ni tercih edeceği, edeceği konuşuluyordu. E, bu hesap tutmadı. E, Yeniden Refah Partisi kendi milletvekili listelerini çıkarınca buna karşılık Milliyetçi Hareket Partisi de kendi listeleriyle seçime dahil olacağını bildirdi. Ardından Büyük Birlik kararı açıkladı ve böylece bir anda Cumhur İttifakı dört ayrı listeyle seçimlere girme oldu. Hatta bu kriz öyle bir büyüdü ki Osmaniye'de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin karşısında yarışan A K P'li adayın da şansının olduğu bildiriliyor ve Bahçeli'nin vekillik şansının biraz da olsa sıkıntıya düştüğü konuşuluyor. E, Cumhur İttifakı'nda gerçekten bir liste krizi var. E, M H P ve A K P çok sayıda seçim bölgesinde yarışacaklar. E, buradan kendilerini olumsuz etkileyecek bir sonucun ortaya çıkması mümkün. Böyle bir beklenti var Cumhur İttifakı'nda. E, hemen Emek ve Özgürlük İttifakı'na değinmek istiyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı ise seçimlere iki ayrı parti halinde girecek. E, H D P, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin davası muhatap olduğu için partisi de kendi adaylarını gösterdi. E, bu ittifakın da e, birçok ilde yarışacağı biliniyor. E, bazı illerde ise Türkiye İşçi Partisi'nin H D P, e, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin güçlü olduğu illerde aday göstermeyeceği açıklanmıştı zaten. Bu yönde de e, listeler açıklandı. H D P'de eski siyasetçiler de e, yeniden milletvekili aday listelerinde yer aldı. E, Sırrı Süreyya Önder, Yeşiller ve Sol Parti'nin İstanbul, Sırrı Sakık ise Ağrı milletvekili aday listelerinde yer aldı. Hareketinde özellikle Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nde e, durumlar şimdilik böyle. Onların da hedefi en az yüz milletvekiliyle mecliste yer almak. Millet İttifakı'na gelecek olursak, Millet İttifakı bu seçimlerde önüne iktidar olma hedefini koyarak hazırlandı. E, altı siyasi partiden oluşan Millet İttifakı seçimlere iki liste halinde dahil olacak. E, çoğunlukla İttifakın diğer üyeleri, İYİ Parti dışındaki üyeleri C H P listelerini tercih edecekler. E, C H P listelerinden seçimlere dahil olacak ittifak üyelerinin toplamı yetmiş altıyı buldu. İsterseniz hemen bunlarla ilgili bilgilere geçelim. Saadet Partisi'nden yirmi dört isim, Deva Partisi'nden yirmi beş isim, Gelecek Partisi'nden on dokuz isim, Demokrat Partisi'nden üç isim, İYİ Parti'den beş isim C H P listelerini kullanacak. Ayrıca ittifak üyesi olmayan, ittifaka üye olmayan Türkiye Değişim Partisi'nin Genel Başkanı Mustafa Sarıgül de C H P'nin Erzincan milletvekili adayı. E, C H P Erzincan'dan son seçimde milletvekili çıkaramadı. E, Sarıgül'ün e, kemik oyuyla buradan milletvekili çıkarabileceği ifade ediliyor. E, bu konudaki performansı merak ediliyor. Tabii yetmiş altı kişi aday gösterildi C H P listelerinden, ancak seçilmesine kesin gözüyle bakılan yerlerden aday olanların sayısı ise otuz üç. E, burada bir yeni grup ifade, bir yeni grup kurulmasını ifade eden bir sayı bu. Mecliste biliyorsunuz yirmi milletvekiline ulaşan partiler bir grup kurabiliyorlar. E, üç partinin en e, az ulaşabileceği milletvekili sayısının otuz üç olduğu hesaplandı. E, bu partilerin e, adaylarından on beşi ise sınırlarda yer alıyor. Yani e, bir milletvekili çıkaran ilde ikinci sıraya, üç milletvekili çıkaran ilde dördüncü sıraya ittifak üyesinin yaklaşık on beş ismi yazıldı. Bunların da seçilmesi durumunda e, vekil sayıları kırk sekize kadar yükselebilecek ittifakın diğer üyelerinin. E, ancak e, seçilmesinin çok da mümkün olarak görülmediği sürprizlerden aday olanların sayısı ise e, yirmi üçü buluyor Millet İttifakı'nda. E, Millet İttifakı e, tabii ki listelerini hazırlarken büyük bir e, çalışma, uzun süren bir çalışma gerçekleştirdi. Burada C H P'nin çok sayıda milletvekilinin ve e, parti meclis üyesinin aday adaylığı başvurusunda bulunmuş olmasına rağmen aday olarak gösterilmediğini görüyoruz. Bunun da temel nedeninin ittifak ilişkileri olduğu ifade ediliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yakın ekibine e, elim çok dar, e, hepinizin milletvekili aday listelerini ekleyemeyeceğim ama seçimlerden sonra iktidara geldiğimizde kamunun çok sayıda noktasında e, kadrolara ihtiyacımız olacak. Sizi buralarda değerlendireceğim. Lütfen partiye küsmeyin dediğini biliyoruz. Genel Başkan'dan böyle de bir çağrı var üyelerine ve partililerine. E, bunları söyleyebiliriz. C H P'de aday olması beklenen ancak aday listelerinde yer almayan isimlere değinmek gerekiyor. E, bunlardan ilki e, Tayfun Kahraman, Gezi tutuklusu Tayfun Kahraman e, aday olması kesin gözüyle bakılan isimler arasındaydı. Hatta Kahraman için E, resmi prosedürün yürütüldüğünü de biliyoruz. Cezaevinde bulunduğu için noter işlemleri vesaire bu tür işlemlerin yürütüldüğünü biliyoruz. Ancak e, hem hukuki durumunun ileride engel teşkil, seçim sürecinde engel teşkil etme durumu, adaylığının düşürülebilecek olması ihtimali, seçilse bile haklarını alamama ihtimali, bu tarz tartışmalar yürütüldü parti içerisinde. Kahraman'ın da bu nedenle e, listeye yazılmadığını biliyoruz. Özellikle C H P'nin ve Millet İttifakı'nın tamamının bir hedefi var. Bu da en az üç yüz bir milletvekiline ulaşabilmek, yani mecliste çoğunluğu elde edebilmek. Bunun için de açıkçası riske girmek istemiyor partiler. E, Candan Erçetin, sanatçı Candan Erçetin'in de adaylık görüşmesi yaptığı biliniyordu. E, Erçetin'in e, Trakya'da bir ilde e, aday olması düşünülüyordu. Ancak örgütlerin yoğun itirazları e, oldu. E, Erçetin'in de İstanbul'a kaydırılması tartışılıyordu. Fakat bu yola başvurulmadı. Erçetin direkt liste dışı kaldı. E, Diyarbakır'dan aday olacağı bildirilen e, öldürülen baro başkanı Tahir Elçi'nin eşi Türkan Elçi e, kesin seçilebilmesi için mecliste yer alabilmesi talebi nedeniyle İstanbul bölgesine kaydırıldı. Onun yerine partinin oylarını yükseltebileceği düşünülen e, İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu Diyarbakır'dan aday gösterildi. Bu dikkati çekici e, bir diğer e, adaydı. E, tabii bu sürprizler İktidar Partisi'nde de var. İktidar Partisi'nde özellikle Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan, biliyorsunuz kendisi belediye e, İktidar Partisi'nin yetkilileriyle yaptığı görüşme sonrasında belediye başkanlığından istifa etti ve aday oldu. Kendisinin, e, kendisine verilen sözler seçilebilecek bir yerden aday olacağı yönündeydi. Ancak e, Savcı Sayan Ağacı, e, İzmir'de seçilmesinin çok da mümkün olmadığı, hatta imkansız olduğu bir sıradan aday olarak gösterildi. Savcı Sayan'ın yeni dönemde siyasette olması beklenmiyor. E, aday olmayan dikkati çekici bir diğer isim ise Hatay Valisi Rahmi Doğan. E, Doğan da aday adaylığı başvurusunda bulunmuştu ve çok kritik bir süreçte insanların henüz enkaz kaldırma çalışmaları bile tamamlanmamışken, hatta başlamamışken birçok yerde Rahmi Doğan'ın istifası tartışmalara konu olmuştu. E, Doğan da aday değil. E, ayrıca aday olan tartışmalı isimlere de değindiğimizde e, Zafer Partisi'nde bir ismi görüyoruz. Buna değinmeden edemeyeceğiz. E, Şule Çetin katili Çağatay Aksu'nun avukatlığını yapan Paşa Zafer'in e, Zafer Partisi'nden milletvekili adayı olarak gösterilmesi e, tepkilere neden oldu. Son olarak e, listelerdeki kadın adaylara bakmak gerekirse yine biliyorsunuz uzun zamandır siyaset tartışmalı bir konu. Kadınların seçilebilecekleri yerlerden kadın adayların aday olarak gösterilip gösterilmemesi. E, bu konuda birçok eksiklik vardı. E, açıkçası bu eksikliğin e, tam olarak giderildiğini söylemek mümkün değil. İlk sıralarda hangi parti kaç kadını aday gösterdi diye baktığımızda tüm seçim bölgelerinde A K P sadece dört kadını ilk sıradan aday olarak gösterdi. M H P'de bu sayı altı, İYİ Parti'de sekiz, C H P'de ise on. E, dikkati çekici tek parti bu konuda otuz üç kadını listelerin ilk sırasında gösteren H D P oldu. E, me- me- mevcut meclis aritmetiğinde de en fazla kadın milletvekili yine H D P'de bulunuyor. İttifakların genel durumu ve milletvekili aday listelerindeki durumlar tam olarak böyle. E, çok sancılı bir süreç geçirdi bütün partiler. Özellikle Memleket Partisi cephesinde Muharrem İnce'nin on Nisan'a, yani aday listelerinin belirlenmesinden bir gün sonrasına yönelik bir beklentisi vardı. Daha önce yakın ekibine ve bazı e, gazetecilere de bu yönde değerlendirmeleri olduğunu biliyoruz. E, part, o partinin beklentisi, kurmaylarının beklentisi dokuz Nisan'da aday listelerinde yer alamayacak çok sayıda muhalif milletvekili ve parti yöneticisinin istifa ederek e, Memleket Partisi'ne katılması yönünde bir e, temennisi vardı, bir beklentisi vardı. Ancak bu gerçi şu an için bu gerçekleşmemiş diye gerçekleşmedi diyebiliriz. Bunda da tabii ki de e, Millet İttifakı'nın iktidar hedefinin ve seçimlerin kazanılması durumunda e, birçok kamu pozisyonunda yeni bir görevin doğacağı düşüncesi e, başta bakanlık e, bu duruma bir gerekçe olarak gösteriliyor. Ankara kulislerinde buyurun.
Peki Hüseyin, çok teşekkür ederiz e, bu bilgiler için. Son olarak şunu sormak istiyorum. Bunlar geçici listeler. Bundan sonraki süreçte sürpriz yaşanması mümkün mü?
E, istifa halinde e, listelerin değişmesi mümkün. Adayların birbirlerinin lehine istifası daha önce oldu veya bana oy vermeyin dediği oldu. Ancak bunun çok yaşanması beklenmiyor. E, artık partiler bir yola girdi. E, özellikle Millet İttifakı e, bir yola girdi. Buradan birbirlerinin lehine çok uzun süredir yapılan çalışmalarla belirlendiği için listelerin birbirlerinin lehine çekilmesi beklenmiyor. E, Millet İttifakı'nın kampanyası ile ilgili birkaç anekdottan bahsedebiliriz aslında. Bunlardan ilki e, Cumhurbaşkanlığı kampanyası.
Lütfen.
Cumhurbaşkanlığı kampanyasını ittifak altı parti tek merkezden e, ortak söylem ve sloganlarla yürütecek. E, bu konuda bir tereddüt yok. E, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun takım kaptanı olduğunu ifade eden diğer beş parti e, C H P ile bu konuda ortaklaşılmasını istedi ve e, Kılıçdaroğlu'nun kampanyası ortak bir şekilde yürütülecek. Fakat milletvekilliği kampanyası bu şekilde olmayacak. E, Örneğin Saadet Partisi'nin seçilebilecek yerlerden otuz üç adayı bulunuyor. Toplamda ise yirmi dört adayı, özür dilerim, seçilebilecek yerlerden dokuz adayı bulunuyor. Ancak toplamda yirmi dört adayı var. Birçok ilde Saadet Partisi'nin adayı yok. Ancak Saadet Partisi ve diğer partiler seksen bir ilde milletvekili listeleri için seçim çalışması yapma kararı aldı. Bu kapsamda seçmenlerinin C H P'ye oy vermesi için tüm ülke çapında adayı olsun olmasın ittifaklar bir çalışma yürütecekler. Bu çalışmayı bütün ittifak partileri bireysel olarak kendi seçmenlerine yönelik gerçekleştirecekler. E, Cumhurbaşkanlığı gibi bir ortak çalışma e, beklenmiyor milletvekili çalışmalarında.
Evet Hüseyin, çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler aktardın bize listelerle ilgili.
Rica ederim.
Biz de siyasetin gündemini hem Ankara temsilcimiz Nurcan Gökdemir ve Ankara muhabirlerimiz Hüseyin Şimşek ve Mustafa Bildircin'le aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.